Olabilir belki.
Evet, çıkaralım onu. Bir de seans yaparken kemer deriyse, ayakkabı deriyse kesinlikle çıkartıyoruz. Çünkü onlar hala hayatta gibi davranıyor. Verdiği enerji çekiyorlar.
Çorapta sıkıntı var mı?
Yok. Deri olmayacak vücutta.
Deri ve çelik mi dediniz? Demir ve
Çelik çok fazla yok yani insanda da şey çok önemli. Deri kemer ve ayakkabı. Yani deri olmayacak vücutta yani işlem yaparken. Çıkartacaksınız onu.
kolye molye. Hani gümüş mümüş altın.
Yok, sıkıntı yok. Gümüşte sıkıntı yok. Metal çok varsa çıkartırım. Evet. Saat çok metalse çıkartırım.
Mesela deri ceket varsa mutlaka çıkarılması lazım.
Evet, kesinlikle. Diz ve ayaklar olan kısım mı?
Evet, şöyle buradan aşağısı genelde çok az sızlıyor böyle.
Şu an ağrı var mı? %15 mi?
Yani sızlıyor.
Tamam. Devam edelim.
Ha, komple ikisine birden öyle.
Evet, evet. Şöyle. Komple. Şu an devam ediyoruz.
Bölgesel ağrı için bu.
Evet, aynen. Ben yapalım dedim.
Hadi.
Evet.
Alttan hocayı etiketle.
Şu an yüzde kaç?
5.
%5, tamam. Devam ediyoruz. %5'miş. Aslında kesmem gerekiyor ama devam ediyorum yine. Evet. Şimdi
Tamam.
alıyorum şimdi ikisinin enerjisini. Bakın nötrleyeceğim. Çekiyorum. Şöyle. Tekrar çekiyorum. Kesiyorum. Yok zannediyorsun ama var orada ve kestiğim bir şey de var orada. Gerçekten de öyle. Enerji veriyorum şimdi.
Enerji merkezi saat yönüne doğru.
Yok, enerji veriyorum şu an.
Şu anda veriyor enerji.
Şu anda arttırıyorum. Sistem aynı. Kim olursa olsun, ne olursa olsun, hangi cisim olursa olsun sistem bu şekilde çalışıyor.
Hocam pardon, siz enerji verirken kendiniz hissediyor musunuz verdiğinizi?
Tabii tabii hissediyorum.
Biz de işte biz onu nasıl öğreneceğiz?
Damarım çıkıyor. Bu, gösteriyorum işte.
Yani böyle yaparak öğreneceğiz, öyle mi?
Evet. Bunun için buradayız şu anda.
Tekrar yaparak öğreneceğiz, öyle mi hocam?
Tabii tabii onu yapıyorum şu anda. Tamamdır.
Peki.